Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Marmara Üniversitesi Pazarlama Kulübü'nden Zerda. İngilizce İşletme Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere biraz üniversiteden ve bölümden bahsedeceğim. Benim İngilizce İşletme Bölümünü tercih etmemin sebebi İngilizce İşletme Bölümünün çok geniş bir iş imkanı, iş yelpazesi sunmasının yanında yurt dışında ve yurt içinde MBA ve yüksek lisansta önemli avantaj sağlaması ve ayrıca Marmara Üniversitesi'ni tercih etmemin sebebi köklü bir geçmişinin, geniş bir akademik kadrosunun ve geniş bir mezun ağının olması. Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümü Türkiye'nin ilk açılan İngilizce İşletme Bölümlerinden bir tanesi. 1982 yılında kuruldu. İşletme Fakültesine bağlı bir bölüm. Maltepe'de Başıbüyük Kampüsü'nde yer alıyor. Biraz sizlere ders içeriklerinden bahsedecek olursam, bizim derslerimiz %100 İngilizce işleniyor. Hocalar da genellikle İngilizce konuşuyorlar. Sınavlar da aynı şekilde %100 İngilizce olarak yapılıyor. Bir yıl hazırlık eğitimimiz var bölüme başlamadan önce. Fakat hazırlık atlama sınavını geçtiğiniz takdirde hazırlık okumak zorunda değilsiniz. Hazırlık eğitimini tamamladıktan sonra birinci sınıfta ve ikinci sınıfta temel havuz derslerimiz var. Onları aldıktan sonra üçüncü sınıfta bir uzmanım alanı seçiyoruz ve alan dersleri görmeye başlıyoruz. Fakültemizde %70 devam zorunluluğu var. Yani her ders için 4 saat kadar devamsızlık hakkımız var. Fakültemizde İngilizce Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü hariç zorunlu staj uygulaması bulunmuyor. Fakat her bölümde isteğe bağlı staj uygulaması var. Dolayısıyla okul 60 güne kadar olan isteğe bağlı stajlarda sigorta prim ödemelerini karşılıyor. Erasmus ve ÇAP imkanlarından bahsedeyim biraz da. Okulumuzda hem Erasmus hem de ÇAP imkanları oldukça geniş. İstenilen ortalama şartını sağladığınız takdirde istediğiniz herhangi bir bölümle, alanla çift anadal veya yan dal yapabilirsiniz. Çift anadalda eğer kendi alanınızdan bir bölümle ÇAP yapmak istiyorsanız bu ortalama şartı 3.25. Farklı bir alandan çift anadal yapmak istiyorsanız da bu ortalama şartı 3.50. Yan dalda da ortalama şartı 2.75. Erasmus'ta da Marmara Üniversitesi Türkiye'nin Erasmus'a en çok öğrenci gönderen üniversitelerinden bir tanesi. Dolayısıyla isteyen çoğu kişi Erasmus yapabiliyor. 18 İşletme Fakültesi genelinde 18 ayrı ülkeyle 122 ayrı ikili anlaşması mevcut. Dolayısıyla çoğu kişi Erasmus öğrenim ve staj hareketliliğinden faydalanabiliyor. Okul ve bölüm benim genel olarak beklentilerimi karşıladı. Geniş bir çalışma yelpazesi sunmasının yanında yurt dışında çok fazla imkan sunuyor sizlere. Tercih döneminde bütün adaylara başarılar diliyor. Marmara Üniversitesi'ni tercih edecek adaylara tanıtım günlerinde Pazarlama Kulübü'ne bekliyoruz. Teşekkür ederiz.